Değerli basın mensupları, Büyükşehir ve Polatlı ilçesi muhalefeti diyor ki biz yolları yaptık diyor. Şu anda sanayiyi gezeceğiz, esnafı gezeceğiz. Yapılan yollar, girişi yapıp da ta aşağı kadar yürüyeceğiz. Yollar yapıldıysa özür dileyeceğim. Buyurun. İyi çekin bak, şu girişte bir kilometre yakını yapılmış gözüküyor. Bizler sahipsiz değiliz. Sanayiye seçim geldiği zaman seçimde bütün politikacılar geliyor. Maalesef beş sene bize arayan soran yok. Ne kent konseyinde soran var, ne esnafın halini soran var. Kimse kimseye bir şey demeye hakkı yok. Halka inelim. Esnaf ne diyorsa bizim de sıkıntılarımızı öyle atlatalım. Burada sanayimizde en iyi gelen ileri esnaflarımızda Erol abimiz var. Erol abi kolay gelsin. Erol abi biliyorsun sanayide ömrümüz geçiyor.
Aynen abi.
Kolay gelsin, geçmiş olsun. Basın mensupları yollarımız, sanayimizin hakkındaki sıkıntılarımızı anlat baba.
Neyi söyleyeceğiz abi, sanayinin hali zaten belli.
Söyle işte.
Neyini söyleyelim abi belli.
Bazılar diyor ki yollar yapıldık diyor. İşte şunu yaptık diyor. Hiç eksik yok diyor. Girişi yapmışlar.
Nasıl? Tamam abi, ey burada, bura tamam. Bura Paris'te aşağı Yunanistan mı veya şey mi orada?
İşte gerekeni Polatlı halkımıza duyuralım.
Söylüyoruz hep.
Sanayide kaç gündür çalışma yok?
Hemen hemen bir aydır yok.
Evet.
Yani başladıktan sonra birkaç gün devam etti. Sonra
Bir aydır yok. Bir buraları yaptılar göstermelik işte sanayinin girişi diye, aşağılar perişan. Dolmuşçular aşağı inemiyorlar.
Evet. Söyle.
Bir tane yolcu yolcu bırakacaklar. Adam geçen lastik, lastiğin telini kırdı.
Doğru söylüyorsun Erol abi. Sıkıntılarımızı anla. Sen bizim ustamızsın. Sen bizim Polat'ımız ileri gelenler esnaflarındasın. Maalesef ilçe başkanı diyor ki bazı yerleriniz oynuyor diyor. Biz de diyoruz ki halkımızın, sanayimizin sesini duyuyoruz. Çukura geldiği zaman sanayi arabam bozuluyor, derdim bozuluyor, nakliyesi var, her şeyi var. Ama maalesef hizmet yok. Biz bunu söyleyince biz kötü oda başkanı mıyız?
Biz, biz yıllardır şey yapıyoruz. Ben oda başkanlığına da aday oldum ben. Ama arkadaşlar öyle yönetilmeyi istiyor. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim Erol abi. Hayırlı işler.
Yapacak bir şey yok.
Buyurun.
Herkes hak ettiğini yaşayacak.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin, sağ ol. Sen nasılsın?
Sana burada esnaf arkadaşımızsın, müşterimiz. Ne düşünüyorsun?
Ne gibi yani?
Sanayi hakkında bilgin varsa, sanayicisin.
Vallahi bildiğimiz bir şey yok yani.
Bildiğiniz nerelisiniz?
Şimdi Haymanalıyım.
Ben de Haymanalıyım. Polatlı'ya ne için geldiniz? Şu anda sanayide ne için bulunuyorsunuz?
Esnaf yapıyorum, saatkarlık yapıyorum.
Yollar hakkında, su işi, aski hakkında ne düşünüyorsun? Sanayimizin gösterişi, güzelliği hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel, hizmetler iyi. Yani e, bizi tozdan topraktan kurtardı. Senin köylün. Soner Yıldız.
Evet. Polatlı için
Polat için de iyi yani. Şikayetimiz yok.
ne güzel. Bak bir iyi arkadaş bulabildik.
Evet. Ben, ben memnunum yani.
Aşağı doğru git. Bu da Polatlı esnaf arkadaşımız.
Evet.
Bir de ondan duyalım.
Vallahi şu anda e, sanayiye müşteri gelmiyor. Su çalışması var. Şu anda her tarafı kazımışlar yani. En büyük sıkıntımız yok, yapılmadı.
Yapıldı mı abi? Sanayinin girişinde bir beş yüz metre yaptılar, ondan sonra var mı?
Yok abi.
Maalesef bazı ilçe yöneticiler diyor ki biz yolları yaptık, suları çektik diyor.
Yok. Yalan hepsi ya. E, gelsinler, kendileri gelsinler, görsünler.
Kendileri...
Sanayide şu anda müşteri girmiyor yani. Benim arabam zaten adam girdiği zaman rotörü, rot başı bozuluyor yani. Biz onları değiştiriyoruz, daha çarşıya çıkmadan bir daha bozuk geliyor yani.
Su kesintisi yaşıyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Efendim?
Su kesintisi.
Evet. Su şu anda şu anda su bakımı olduğu için su kesintisi yaşıyoruz yani.
Ne sıklıkla yaşıyorsunuz?
Yeni borularla alakalı.
Tankerle su desteği geliyor mu?
Ya biz sanayici olarak,
Hayır.
Hiç
Gel.
sanayi başkanı olarak
gelmedi mi?
Yok, gelmedi.
derdimizi anlatıyoruz. Haklıyız, haksız çıkmayalım. Biz oda başkanı olarak Polatlı'mızın sanayisinin, Polatlı'nın bel kemiğidir. Esnaf olarak gerekenin yapılmasını istiyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
Biz maalesef
Sadece uçtan olmuyor yani. Sona kadar baksınlar. Yani bir bir de şey değil yani.
geziyoruz.
Öbür taraflarda da yollar açılmıyor. Şimdi açılsa ya başkan e, öbür taraflarda da gör yani.
Ustam oraya kadar gideceğim ustam. Teşekkür ederim. Yok, herkes görecek. Buyurun.
Ya çalışma olmadığı için.
Teşekkür ederim. Bu da esnaf arkadaşımız, soralım. Yollar için askı. Hayırlı işler.
Şey değilim, ben esnaf değilim, ben müşteriyim.
Değil misin? Peki müşteriysen Polatlı sanayisi hakkındaki görüşlerini istesem, bir Polatlı Marangozlar esnaf ve sanatkarlar ve aynı zamanda başkan olarak yollarımızda, sularımızda nasıl memnun musunuz? Hizmetimizden memnun musunuz?
Vallahi öyle bir sıkıntımız yok.
Yani bilginiz yok. Teşekkür ederim.
Başkanım direkt bozuk yolların olduğu tarafa gidelim.
Direkt ileride. Bak şimdi beş yüz metre bir, bir kilometre yakın yürüyeceğiz. Ondan sonra çukurları göreceğiz.
Şuradan toz kalkmaya başlıyor zaten, bakın kamyonetin geldiği yerden.
Gözünüzle görün yani. Sıkıntıyı yaşayan bilir.
Aslında beş yüz metre gitmeye bile gerek yok.
Mehmet abi, Mehmet abi de sanayi ileri gelen esnaflarımızdan.
Başkanım kolay gelsin.
Yolu,
Vallahi sıkıntılarımız çok büyük.
Buyurun Mehmet abi.
Sıkıntılarımız çok büyük. Başkanımdan ve diğerlerinden çok çok yardım bekliyoruz. Dilimizin, elimizin uzandığı her yere telefon ediyoruz ama hiçbirinden cevap alamıyoruz maalesef. Buna belediye başkanı dahil, buna AK Parti ilçe başkanı dahil, buna diğer sivil toplum kuruluşları başkanları hepsine mesaj atıyoruz, telefonla arıyoruz. Ne telefonumuza dönüyorlar ne mesaj.
Baba derdini söyle ya.
Sahipsiziz efendim. Sanayide sahipsiziz. Bize kimse sahip çıkmıyor. Bizle ilgilenen yok. Biz buraya hizmet bekliyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Sıkıda yolları, su geliyor mu? Yollar
Hayır, sularımız olmadı. Yollarımız mahvoldu.
Yollar bitti diyorlar.
Arabalarımızda ön takım kalmadı.
Yol bitti mi başkanım?
Yolu sadece göstermelik olarak burayı yaptılar. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Mehmet abi.
Sular ayak altında. Yollar ayak altında. Tozu pisliği çeken biz. Ondan sonra gelip o isteyen beyefendiler.
Vallahi. Teşekkür ederim.
Hakkımız helal değil. Meral Hanım diyor yani hakkımız size haram olsun. Hakkımız size haram olsun.
Baba kolay gelsin. Sağ olasın. Bizim yapılan asfalt bitti. Bugün pazartesi bak. Bugün pazartesi.
Pazartesi çöpümüze bak. Buyurun.
Neden alınmıyor?
Çöpümüze bak. İşte bak pazartesi bugün. Bugün pazartesi görülmüş. Buyurun. Buyurun gezelim.
Neden atılmıyor bunlar başkanım?
İşte yöneticiler soruyor. Yollara bakın.
Yollarda çukurları görüyorsunuz şu anda. Oldukça derin. Mıcır, toz, toprak.
Yollarımız. En güzel yolumuz bak şu anda. Aşağı doğru gideceğiz. Bak şu tarafa da bak. Bak yol yapılıyor şimdi orada bak. Bak. Buyurun. Buyurun sayın basın mensupları. Şöyle gidelim.
Evet, şu anda ayakkabılarımızın içine bile toz toprak doldu.
Şu anda en işlek caddemiz bak. Sanayimizin en işlek caddenin yolun halini görün bak. Kasis var. Bak kasis var. Bak şimdi seyredin.
Kasis var. Kasis ortasından yarılmıştır. Gördüğünüz gibi daha derin çukurlar da var burada.
Buyur bu da çöp. Yollarımıza bakın. Bak
Neredeyse her köşe başında çöp var.
bunlar yollar diyorlar. Abi. Size yapılan yollar. Gel. Arkadaşa sor.
Bakın çukurları görüyorsunuz.
Arkadaş. Yol hakkındaki görüşlerini bildirir misin basına, Polatlı'mıza?
Valla bozuk neyi göstereceğiz ki işte yok. Göstere kendini.
Yollar yapıldı diyorlar. Yapılmış mı?
Yok.
Neresi yapıldı? Kazık bırakıyorlar.
Yapılmamış yani. <laughs> Kazılan kalıyor öyle.
İcraat yok.
Teşekkür ederim. Gel abi.
İki gündür yağmur yağıyor da tozları görmüyorum bak. Yavaş. Gel.
Bakın gördüğünüz gibi teker resmen kura gömülecek.
Ya olacak işte Polat'ın derdini anlatıyor. Değerli basın görüyorsunuz. Esnaf arkadaşlarımız var. Fikirlerinizi sorun. Buyurun.
Rezil olmuş kısacası.
Taner abi hayırlı işler.
Merhaba başkanım.
Tutan abi.
Merhaba.
Buyurun. Avrupa'da gelen abimiz var.
Rezil olmuşuz böyle şeyler yani. Bıktık artık yani.
Yetkilileri e,
Kaç sefer söyledik?
Ne diyoruz abi?
Kaç sefer söyledik? Kaç sefer?
Esnaf bezdi diyor bak.
Yani toz, bırak şu kasis olayını, toz dumandan yani bu hastalıktan da bu da ayrıyeten bir şey yani.
Sanayi esnafı bezdi.
Bak dükkanın içine bakın, toz duman içinde yani. Yazık günahtır yani.
Yollar yapıldı diyor.
İlk defa Polatlı böyle bir şey geldi. İlk defa Polatlı bu duruma düştü. İlk defa. Yazık günah ya.
Yapacak bir şey.
Yapacak gelsinler yapsınlar ya.
Polatlı'mıza basına söyleyeceğim bir şey var mı abi?
Vallahi
ne cevap alıyorsunuz bu konuyla ilgili başvurduğunuz zaman?
Vallahi yetkiler geliyor, tamam tamam diyorlar, boş. Her şey boş. Sadece bir görüntü olarak geliyorlar, başka bir şey yok. Yazık günah yani. Ara, arabalarımıza ne şey kaldı, amasör kaldı, ne şey kaldı, hiçbir şey kalmadı.
Baba hayırlı işler. Teşekkür ederim. Bak burada sanayi bir esnaf arkadaşımız var. Polatlı, Polatlı'yı daha bilenler, kendini tanısın. Baba hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Gel abi. Dert yanıp duruyordu. Al sana basın, al sana Polat.
Vallahi dert yandı diyor, her taraf yollar berbat.
İşte gerekeni söyle.
Ya neredeyse isyandayız.
Vallahi basın burada.
Vallahi isyandayız. Basın.
Halk burada, esnaf da burada baba.
Vallahi. Vallahi yollar bütün kartel, arabanın karteli kalmadı. Arabanın ön takımı kalmadı. Bir milli servet.
Yollar yapıldı diyor. Ne düşünüyorsunuz?
Nerede yapılması? Bir iki aydır, üç aydır böyle yazık ya.
Girişimiz güzel ama değil mi?
Hangi girişiniz?
Sanayi girişimiz şöyle bir beş yüz metre güzel, ondan sonra başlıyor sıkıntı.
Yok abi bir daha aşağı kadar bir inin.
Aşağı mı inelim peki başkan?
Evet, aşağıda inin.
Aşağı daha berbat.
Berbat yani inan ki millet isyanda, isyanda.
Tamam usta.
Buraya kadar gelmişler.
Söyleyeceğim bir şey var mı? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Söyleyeceğim şöyle. Derhal yolu yapılması, başka ne yapacağız?
Usta şimdi bu yollarda mesela ortalama bir aracın en düşük masrafı nedir? Sırf bu yolların nedeni oldu.
Vallahi en düşük masrafı üç milyar. En düşüğü.
Ne arızası oluyor mesela?
Yani ön takım kırıldığı zaman, amasyon patladı veya kaburda bir zarar geldiği zaman yirmi kağıt.
Hı hı.
Tam yirmi kağıt.
O kadar zarar verebiliyorsun.
E tabi zarar veriyor. Ön takıma zarar veriyor.
Verebiliyorsun.
Şanzımana zarar veriyor. Karteli kırıyor. Kartel modu yağ sarınca yirmi beş otuz milyar alıyor yeni yüksek model arabalarda.
Hı hı.
Bu oluyor. Yani bu bir milli servet. Günah.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Yine iyi millet.
Teşekkürler başkan. Görüşürüz oğlum. Görüşürüz.
Yolların bak on beş santim çukur olduğunu görüyorsunuz değil mi Sayın Mesut?
Güneşe telefonu da. Güneşte.
Bak şimdi bir gelin arabası geliyor. Bak. Hoş geldiniz. Polatlı Sanayi Başkanı, Mobilya Başkanı. Sanayi hakkında görüşleriniz, düğün yapıyoruz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Allah razı olsun.
Yollar için sanayimiz hakkındaki görüşlerinizi,
Yeni yollar olsa iyi olurdu ya.
sanayimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorsun Hasan?
Vallahi yollar bir kere yani e, arabayı buraya yaptırmaya geliyoruz. Yani yaptırıyoruz, çıkarken arabaya zaten hasar geliyor zaten. Yollar, rot balans yaptırıyoruz. Rot balans yaptıktan sonra arabanın bu bozuk yollardan dolayı rot balansı anında tekrardan bozuluyor yani. Yani sadece biraz yollara özen gösterilmesi. Buraya da şehir içinde yapıldığı gibi asfalt yaptırılmasını ben kendi adıma rica ediyorum. Hani şehir içinde biraz asfaltlama başlamış ama sanayinin içine de özen gösterirlerse halk olarak biz çok mutlu oluruz. Yani bizim isteğimiz budur.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir de Polatlı'nın yollarının hepsini yapsanız daha iyi olur ya. Bütün yolları.
Haklısınız.
Her yer çukur gibi.
Ama bazıları diyor ki biz yolları yaptık diyor. Teşekkür ederim. Bak es, ileri gelen esnaflarımız oturuyor. Sanayimizde sıkıntı var.
Şöyle bakın.
Yolları gör. İki gündür yağmur yağdığı için biraz tozu kaldırdık yani.
Çamur çukurları.
Bir de Ahmet kardeşimiz de fikirlerini alalım. Ama hayırlı işler.
Başkanım hoş geldin. Başkanım başını getirdiğin için, sanayi gezdirdiğin için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü e, bu şekil bir hizmet yok. Biz ziraat aletlerine kayıtlıyız ama bizim başkanımız bu şekilde hiçbir şekilde tepkisini göstermiyor. İyi veya kötü siz bütün her şeyi gösteriyorsunuz, anlatıyorsunuz. Bizim aylardır, neredeyse bir senedir sorunumuz yollar. Su yapıldı, kazıldı, bırakıldı. Asfalt atılmadı. Yukarıda göstermelik bir beş yüz metre gel, gelirken görmüşsünüzdür. Atıldı. Onun dışında asfalt yok. Sanayimiz sahipsiz. Buradan sizin de huzurunuzda site yönetimine bir an önce dönmesini istiyoruz. Yani bazı kuralların katı ve sert olması gerekiyor. Bizim temennimiz, dileğimiz bunlar. İlçe başkanları, belediye başkanları buraya sahip çıksınlar. Polatlı sahipsiz, sanayi sahipsiz. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bu konularla ilgili yetkililere başvurduğunuz zaman ne cevap alıyorsunuz?
Başvurduk ama cevap yok. Cevap yok.
Cevap alamıyorsunuz.
Alamıyoruz. O diyor ki büyük şehire bağlı, o diyor Polatlı Belediyesi'ne bağlı. Arada kaldı. Hiçbir şekilde cevap vermiyorlar.
Eski
Ama görüyorsunuz işte, geziyorsunuz, görüyorsunuz.
eski düzene gelsek, büyük şehire bağlanmadan
Polatlı kendi yağında kavrulsa Polatlı Belediyesi daha güzel olur.
daha güzel olur da.
Bizim büyük şehirle işimiz yok. Buradan suyumuzu askıya aldı götürdü oraya ama ortada bir hizmet yok.
Yani e, kendi belediyemizde olsa, her şey kendi belediyemizde olsa daha iyi hizmet alırız diye düşünüyoruz.
Ya biz Polatlıları Polatlılara bıraksak daha biliyoruz.
Aynen öyle, katılıyorum başkanım. Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Haydi.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüyorsunuz işte halimizi. Ey Polatlı.
Evet, şu anda Şadi Engin Caddesi'ndeyiz.
Evet, rahmetli ustamız, başkanımız, büyüklerimiz caddenin adını verdi ama caddenin adını vermekle işi olmuyor. Yollarımızı görüyorsunuz işte. Buyurun, yola bak. Bak, sekiz kişi, adam arabayla sekiz kişi. Bak, gene bir çöplüğe bakın bak. Bugün gene pazartesi. Dün pazardı. Bak. Kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor, kimin yeri yerinde durmuyor, ha görelim, canlı görelim. Bak. Buyur bakın.
Yalnız çöp konteynerlarının içi boş. Genelde hep dışarıda çöpler var.
Neden içine atmıyorlar?
Onu alıyorlar. Belediye geliyor. Geliyor. Çöpteki kovadaki yeri alıyorlar. Bunu almıyorlar. Esnafımız ona atıyor. O doluyken yere atıyor. Hoş bulduk. Değerli mobilyacı arkadaşımız bu da.
Yani bunlara bir çözüm bulunsun ya. Çok rezillik, perişanlık, toz. Zaten talaşlar olur. Ciğer kalmamış, bir de toz ciğeri bizi bitirecek yani. Buna yetkililer kimse onlara bir ulaştırın yani.
Görüşleriniz bunlar.
Bunlar.
Yollardan memnunsunuz. Esnaflar.
Vallahi o gün iki tane rotil değiştim. dört yüz lira paramı aldılar. Şu yollar. Zaten kazanç yok, oturuyoruz. Bir de böyle masraflar çıkıyor. İki rotil. Hayat zaten pahalı. Perişanız yani. Bunlara bir çözüm bulsunlar.
Su kesintisi yaşıyor musunuz hala?
Ee, şu anda cumartesi günü kestiler ama şu anda yok. Şu anda akıyor suyumuz.
Şu anda suyunuz akıyor.
Evet.
Anladım.
Bu yollara bir çare bulsunlar.
Teşekkür ederim.
Araba geliyor.
Esnaf arkadaşımızın yolları sanayi hakkındaki görüşlerinizi alalım. Hayırlı işler.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun. Dedim yollarda bak şimdi daha yeni ustadan geliyorum. Arabamın dört teker amortisörü de patlamış. dört bin beş bin arası bir masrafı var. Yani perişan haldeyiz. Ben mermer taş Ben mermer taşıyorum.
Sırf bu yollar yüzünden.
Benim mermerim hafif bir şeyden kırılıyor. Ne bir kırılması beş altı bin liraya kadar şey oluyor. Yavaş yavaş ne debriyaj kaldı ne bir şey kaldı. Yani rezillik içindeyiz. Başka bir şey diyemiyorum yani. Bir an önce halletmesini istiyorum.
Yollar yapıldı diyor. Ne görüşün?
Hani yollar yaptı? Benim bölüme ben sizi gezdireyim. Tek tek gezdireyim. Oradan şuraya gelmesi hemen yarım saat sürüyor. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bunları bizi getirdiler. Şuraya kadar, şuraya kadar. Şuradan şurayı kazımak, içeri almak altı yedi milyara mal oluyor. Bu suları da sağ olsun şuradan buraya getirttirdik. Bu buraya getirdiğine de teşekkür ediyorum yani. Orada kalsaydı ne yapacaktık? iki üç milyar daha ek gelecek.
Başkanım şu anda sanayinin yollarının en kötü olduğu yerde miyiz? Daha kötü yerleri var mı?
Daha kötü yerleri var. Daha oralar iyi.
Hı.
Bura yağmur yağdığı zaman böyle doluyor. Göl oluyor. Bu da esnaf arkadaşımız. Onlar da görüşlerini alalım. Hayır ya, poz vereyim mi? <laughs> Osman abi hayırlısı. Abi sanayimiz hakkında yollar, sular, sıkıntılar.
Yol sorunları, su sorunları hakkında canlı yayındayız şu anda.
Sorunlarımız var. Ne pislikten kurtulabiliyoruz, ne tozdan, ne çamurdan. İki ayda bir kazı yapılıyor. Her gün bir yeri kazıyorlar. Sularımızı getirdiler, kapının önüne koydular. İçerileri siz bağlayın diyorlar. Bizim suyumuzun neyi var da biz bağlayalım abi? Gelsinler bağlasınlar.
Nasıl siz bağlayın diyorlar.
Getirdiler, ağızları bıraktılar, siz bağlattıracaksınız, tesisatçıyı çağıracaksınız diyorlar.
Evet.
E benim suçum ne? Bunu değiştirdiysen sen bağla. Doğru mu?
Doğru.
Hangi birini ben yapacağım yani bunu? Millet zaten kan alıyor, vergisini ödeyemiyor, sigortasını ödeyemiyor.
Bağlatma maliyeti ne kadar araştırdınız mı?
Ya benimki hadi beş metre, öbür adamın elli metre, ne yapacak o adam?
Yani suyumu değiştirdiysen, borumu değiştirdiysen sen bağla kapının önüne gel. Kesici lazım, kırıcı lazım kapının önüne, bir sürü bir şey lazım.
Kepçe lazım.
Kepçe lazım. Yani bu tür sıkıntımız çok.
Para lazım.
Para lazım, her şey lazım.
E para da yok.
Para da yok, huzur da kalmaz zaten.
Kolay gelsin.
<laughs> Bunlar da bak.
Kolay gelsin. Bizim caddeye de götür, bizim caddeye de bir götür.
Aşağıda götürün.
Oraya gidiyoruz, oraya doğru yol.
Bir aşağı götürün, bir gör caddenin halini bir görün ya.
Hani Allah verdi, Allah yağmur verdi de biz tozdan kurtulduk. Allah yağmur vermese yüzümüze bakan yok.
Dükkanımıza giremiyoruz, vallahi dükkana giremiyoruz. Arabamızı yıkamaya üşeniyoruz yemin ediyorum. Her gün araba yıkıyoruz, her gün. Ha görüyorsunuz sanayinin halini.
Şu arkaya bir gidin de daha iğrenç yerler var. Buralar iyi. Buraya şükredersiniz.
Hı hı.
Bir aşağı gidin de görün abi.
Canlı yayında izliyorum. Canlı yayında izliyorum.
Bir alt cadde, bir alt caddeye bir gidin de görün, bir gösterin ya.
Tamam.
Vallahi ses ses sesimizi duyan yok.
Başka ne olacak bu halimiz?
Boşuna şey yapmayalım.
Valla elimde geldiği kadar sizin sesinizi duyuyorum. Bir ben kalmışım, bir sen kalmışım kardeşim. Sanayi bizim.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Diyor ki asfalt yaptık, yolları yaptık diyor. Bazı başkanlar oynuyor diyor. Biz de oynuyoruz işte. Bakalım ne yapacağız.
Hani neyi yapmış? Yapmışlarsa abi şuradan gelsin bir arabasıyla geçsin bakalım geçebiliyor mu? Ha kendin gördün geçen diğer arkadaş mıydı? Arabanın lastiği patladı. Kendin görmedin mi?
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Gittim dört yüz liraya bir tane lastik aldım taktım dört yüz liraya.
Transitin iki buçuk milyar masrafı çıktı. İki buçuk milyar.
Yolları yaptık diyorlar. Ben de onun
He,
Nereye yapmışlar?
telaş. E söyleyin.
Ne, ne söyleyeceğiz?
nereye yapmışlar yani? Yapılan yer neresi yani? Bizim
Bilmiyorum.
Altı
Ben
görmediğimiz yer neresi?
ay
görmedim ki size soruyorum.
İşte nereye yani? Sanayinin neresini yapılmış? Bir gelsin görsünler ya nereye yapmışlar.
şu caddenin haline bak ya.
Yani nerede var yaptıkları bir yer ya?
Buraya insan gitmiyor ya. İnsan insan şuraya insan gitmiyor.
Bak yemin ediyorum şu arabanın ön takımlarını üç ay önce yaptım. Git bir sor bak. Kartı da vardır. Bir gelin arabaya binin bir sesi dinleyin.
Aynen. Değişen hiçbir şey yok.
Bir gelin sesi bir dinleyin.
Zaten çok iş var. İşte çok ya. Para da kazanıyoruz ya. Allah yardımcımız olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Başkanım o bahsedilen caddeye gidebilir miyiz?
Tamam.
Şarjımız azalıyor da.
O zaman direkt oraya gidelim.
Aha, direkt oraya gidelim.
Şu karşıya bak bak. Yollara bak. Avrupacıyla konuşmuştuk ya, o denk geldi bak, Allah denk getiriyor. Gel. Gel şimdi esas caddeye.
Bak yağmur yağmış, birikimler, yol bozuk. İnan ki yağmur yağmasa biz tozdan geçemeyiz. Buyur. Yola bak. Buyur. Sahipsiziz ya, sahipsiz. Sabrımız kalmadı.
Komple su ve çamur. Gördüğünüz gibi.
Bak, halimize bak.
Bura neden kazılmış?
Bir haftadır böyle duruyor bura. Bir haftadır bak. Bak caddeye bak. Bak şöyle bir göster. Mağduruz ya.
Oo. Şöyle gösterelim. Buradaki çukurlar daha büyük.
Buyurun. Önce bir esnaf arkadaşımızın fikirlerini alalım gene. Buyurun. Afiyet olsun. Yollar hakkında hayırlı işler. Aklımızdaki düşünceleri anlatın. Nasıl bir hayat yaşıyoruz? Yollar yapıldı diyor, her şeyler yapıldı diyor. Görüşlerinizi bildirin.
Rezillik. Yollar rezillik. Pakete gidemiyoruz. Ben paketçim, pakete çıkamıyorum.
Sıkıntılar bana değil ya, kamerayı anlat kardeşim, ben görüyorum.
Abi burada hani esnafın.